Hasta olmanı istemiyorum. Hadi.
Eskiden çok iyi biriydim. Ama son, sonunda kötü biri oldum.
Tamam götür.
Ve herkesi öldürmeye çalışıyordum. Bilmiyorum. Bir kaslı biriydim. Eskiden anneannem vardı. Öldü. Ve tek ben bir katilim.
Hadi çabuk, üşüyeceksin. Tamam.
Katilsem de herkesi öldürürüm. Öldürmezsem oyun biter. Aa! Lan biz neredeyiz? Arkadaşlar iyi bir evdeyiz. Bugün vay be arkadaşlar çok iyi, bakın buraya. Bu oyun çok güzel. Oyun güzel. Oyun güzel. Arkadaşlar neyi seçelim? Medium'u seçelim arkadaşlar. Medium. İnşallah arkadaşlar bu nasıl bir adam bize çok duygusal bir şey anlattı arkadaşlar. Çok değişik. Çok değişik. Çok değişik. Arkadaşlar player'ı seçelim yavrum lütfen ya, lütfen lütfen lütfen. E, kartı players mı? Hadi ben de onu seçeyim. Arkadaşlar bugün ya ne yapacağız bugün? Aa çocuğu da yayını. Oh sen de kimsin lan? Vay be. Oo. Heş. Ben sana bir şey diyeceğim. Bak sana bir şey söyleyeceğim. Efendim? Ah, neredeyim ben ya? Arkadaşlar buradan hemen kaçmamız gerekiyor. Bu ne? Canavara bak. Hey sen kimsin? Seni ben... Ben bir canavardım. Gidin lan buradan benden. Tamam abi geçiyoruz. Geçmiş olsun sana. Abi bu ne? Aa, çok güzel şeyler varmış. Arkadaşlar buradan kaçmazsak ölebilir. Canavar da bize yıkılır. Nerede bu canavar? Katil gelmiyor. Katil gelmiyor. Katil gelmiyor. Neden acaba arkadaşlar? Arkadaşlar. Teleport. Bu labirent pek ya, kafam karıştı. Lan. Her yerde şey var ya. Oyuna yeni güncelleme mi geldi arkadaşlar? Çocuklar sizinle biraz saklambaç oynayalım mı? Ha abi ya. Abi sen bir katilsin, bu cadı ne lan cadı? He, kaplumbağa abi hoş geldin. Çok yavaşsın. Kaplumbağa arkadaşlar şöyle bir fotoğrafını çekersem ama git lan buradan. Tamam abi neden gidiyorum ya, Allah Allah. Bir de sen karışıyorsun değil mi ya bana?
Bana şey verin ya. Vermiyor musunuz? Mavi anahtar ya. Arkadaşlar nasıl arkadaşlar görmüyor musunuz? Yuh artık arkadaşlar. Mavi kilidi açarım. Kilitleri açarım. Sonra da yukarı çıkarım. Bakarım bir şey var mı? Ay sese bak. Burada yeşil şarkı söylemeyeyim en iyisi. Neyse. Arkadaşlar bugün çok değişik bir şey var he, onu diyeyim. İnşallah başıma bir şey gelmez. Oğlum ses ediyorsunuz ya. Ayıp değil mi? Bak canavar duyacak. Ha? Görmüştüm ben zaten onu. Al onu. Full aç. Full ne yapıyor? Bakayım. Bana ne verdi? Bu ne? Bu ne? Ha? Bakayım. Anlayamadım. Burada bir şey var. Oh. Gizem mi bulacağız? Herhalde diye düşünüyorum. Gizem bulacağız diye. Sen nereden? Oh! Ne yaptın sen lan bana? Oyun çıktı. Evet arkadaşlar, bu da son olsun ya lütfen. Bu oyun çok korkunç. Oyun Gigabay. Hmm. Medium'u seçin ya lütfen artık. Biraz da iki player seçin. İki player, iki player iyi arkadaşlar. İki oyuncu. Shop'a girelim. Buradan ne alalım? Bakalım. Çok az kalmış. Arkadaşlar şu bizim karakterimiz bak. Eğer kızsınız bunu seçin. Bunu kız, erkeksiniz bunu seçin. Burada da para, altta paralar var arkadaşlar. Evet, altta paraları var. Onları da görebilirsiniz arkadaşlar. Neyse bakalım arkadaşlar şöyle. Evet, gördüğümüz gibi burada bir şey var. Level no. Arkadaşlar ben bu Haydi bismillah. Level... Sen nereden çıktın lan? Değişik. Arkadaşlar gelin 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 gelin. Atlayın arkadaşlar, zıplayın arkadaşlar, zıplayın. Zıplamazsanız yenersiniz. Şaka şaka yanmazsınız.
Burada bir sürü kitaplar var. Hangisini alsam bilemedim. Ola bir şey yapmaz mısınız ya? Bir kilit anahtar koymaz mısınız? Arkadaşlar. Aa, evet arkadaşlar kız. Alo.
Uzun sürdü ama çok komik. Ama ben şimdi oğlumla dokunsam ne olur?
Oğlum sen ne yapıyorsun ya?
Ben kaçarım.
Yani oğlum canavar benim peşimde arkadaşlar. Allah. Oğlum bana o...
Çok komik ama oğlumla dokunurum ve kaçarım.
He kaçarsın oğlum, kaçarsın. Canavar peşimde arkadaşlar ya. Gelirsen gel arkadaşlar. Oğlum Toprak sen katılmıyor mu bana ya? Neden arıyor, ya, arıyorsun? Arkadaşlar cevap yok herhalde. O da öldü. Canavar gerçek oldu arkadaşlar. Kaçın. Aa sese bak. Yaramaz Hamit. Burada hemencik. Gelin ya, buraya tırmanamam mı? Buraya tahta lazım. Tahtayı nereden bulabilirim? Üst katta tabii ki de, ne olacak? Bir sesler geliyor. Ses. Ha Toprak katılmıyor mu bana ya? Ya
İşte o kadar.
İşte beni bir izlesene ya yani.
Ama oğlumla dokunsam bir şey yapamazsın çünkü kamera, çünkü okul günü kaçarım ben.
Şu tipe bakın arkadaşlar.
Yani Hamit bizi bana yakalayamaz. Ve şu anda bütün sesi çıkmıyor. Acaba İstanbul'a mı gitti?
Tabii ki de sen İstanbul'a gittin çakalcı.
E yaramaz Hamit yaramaz diye bir şey olmaz bence. Hamit hiç akıllanmamış oldu yaramaz diye sesleniriz. Öyle bir yorum yapsa daha güzel olurdu.
Ön yorum mu?
Yani. Hamit'e yüz puan ama yalnız orada çocuğuna dokunamam dese ben dokunurdum ve sonra kaçardım yani.
Şu tipi göstermeyeyim en iyisi.
Ama annesinin de babasının sesini ben duydum mesela.
Canavar senin üstüne gelmiyor, bana ne?
Bir laf işletiyor, ne yapıyorlardı, öyle bir şey yapıyorlardı.
Burada ne var? İşte bu arkadaşlar, bu beni, bu canavar beni burada öldürdü.
Sorun orada kaldı. Annenin babanın sesini ben duydum yani.
Bu balkon ama arkamdan geliyor.
Babanın sesini de duydum, annenin sesini de duydum.
Gelirsen gel lan.
Hamit Bey.
Cesaretimi, gö- cinniyetimi göstereyim sana.
Yani sorun işte.
Allah Allah. Canavar hala peşimde ya Toprak.
Toprak beni izleyebilirsin ya. Yani oyunda yani bilemedim arkadaşlar. Canavar nereye gidiyorsun sen böyle? Gel seni biraz akılcı, üzüldün mü? Korkma. Korkak tavuk. Gel hadi korkak tavuk. Resmen bir korkak tavuk arkadaşlar. Arkadaşlar buradan kaçmamız gerekiyor. Kaçmazsak yenebiliriz. Burada dört tane kablo var arkadaşlar. Bunların hepsini bulmamız gerekiyor. Bunları alamıyoruz değil mi? Bazı kitaplar arkadaşlar, bu kitaplar bazı bir şey yarıyor yani. Toprak sen neden gidiyorsun ya? Toprak. Bakalım.
Hamit sesin çıkmıyor.
Sesim çıkmıyor çünkü neden, bu korku bir oyunu. Ha! Ses geldi. Ses geldi. Kaç kere yapıyorsunuz? Siz sopayla kendinize vurduruyor musunuz? Mavi kilit neredesin? Mavi kilidi gören var mı arkadaşlar ya? Benim de default knife'im var ya. Neden acaba? Burası gittiğim oda. Ah, lamba. Bu lamba ne işe yarıyor bakalım arkadaşlar. Burada lamba var. Bu lamba bir şey yarıyor arkadaşlar. O lambanın yerini biliyordum ama nerede? Oğlum kaç kere tuzağa yakalanacaksınız ya? Biraz da yakalanmayın ya yavrularım. Aa, bakın. Çok yaramaz arkadaşlar. Bazılarınızın Robux'u var. Faking geliyor. Hani reçetem seni diyorlar. Al! Ah! Aşkı. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşürüz. Bay bay.